Selamlar arkadaşlar. Gönlü güzel, oltası keskin balıkçı dostlarım. Yepyeni bir av raporu ve kaba yem tahmini videosu ile karşınızdayım. Bugün size 8 Ocak 2026 Perşembe gününün Türkiye, özellikle de İstanbul ve çevresindeki sular için bizlere neler getireceğini anlatacağım. Hazır olun çünkü bu perşembe hava ve su durumunda bazı ilginç dinamikler bizi bekliyor. Kıyıdan mı, tekneden mi, hangi yemle? Tüm detayları açıklayacağım. Bu tahmin sadece bir sayı değil, adeta bir macera haritası. Perşembenin av gündemi: lüfer, palamut ve istavrit. Arkadaşlar, bu ayın ilk haftasında denizlerimiz genel olarak sakinleşirken balıklarımız da kışın soğuk sularında yağlanmaya devam ediyor. Özellikle Marmara ve Boğaz sularında aktif olmasını beklediğimiz 3 ana tür var: Lüfer, palamut ve istavrit. Lüfer, mavişler. Kış aylarının gözdesi lüfer, soğuk sularda daha derinlerde bulunur. Ancak beslenme için yüzeye yakın kıyı şeritlerine de yanaşabilir. Özellikle sabahın erken saatleri ve akşamüstü yağmurlu havaya rağmen hareketli olabilirler. Nerede aramalıyız? Boğaz'ın akıntılı derin noktalarında 15 ila 25 metre civarındaki sığlıklara yakın brovkalarda. Ayrıca liman ağızları ve ışıklı bölgelerde besin peşindeki lüferleri çekebilir. Ne ile avlanmalı? At çek için metal kaşıklar, sahte yemler ve jigler bu havada çok iş yapar. Eğer yemli avlanacaksanız ölü hamsi veya sardalya ile beklemeli takımlar deneyin. Palamut, tombik kardeşler. Palamutlar da lüfer gibi soğuk suyu sever ve yağmurun çiselediği kapalı havalarda aktif olabilirler. Özellikle boğazın akıntılı bölgelerinde ve Marmara Denizi'nin açıklarında 10 ila 20 metre derinliklerde bulunabilirler. Nerede aramalıyız? Akıntıların döndüğü yerler, suyun altındaki tepecikler ve yem balığının yoğun olduğu alanlar hedef noktamız olmalı. Ne ile avlanmalı? Genellikle palamut için silikon yemler, ragleler ve küçük rapala tarzı sahteler oldukça etkilidir. Tekneden sırtı çekerek veya çaparide küçük yemler kullanarak verimli avlar yapabilirsiniz. İstavrit, kıyının gözdesi. İstavrit her zaman olduğu gibi kıyının ve limanların vazgeçilmezidir. Özellikle bu havada suyun biraz bulanıklaşması onların güvende hissetmesini sağlar ve kıyıya yaklaşırlar. Nerede aramalıyız? Liman içleri, iskele altları, kayalık bölgeler ve akıntının kesildiği yerlerde istavrit sürülerine rastlayabilirsiniz. Ne ile avlanmalı? En klasiği çapari ve köstekli takımlar. Yem olarak da küçük boyda silikon yemler veya kılıç ucu gibi canlı yemler kullanabilirsiniz. Bu tür havalarda küçük ve parlak jiglerde iş yapabilir. Hava ve su koşullarının analizi neden önemli?
Şimdi gelelim bu perşembenin detaylı analizine. Hava durumu raporlarına göre İstanbul'da 8 Ocak 2026 Perşembe günü gündüzleri ortalama 10 ila 14 derece santigrat, geceleri ise 4 ila 10 derece santigrat arasında bir sıcaklık bekleniyor. Bu, Ocak ayı için nispeten ılık bir hava demek. Ancak asıl dikkat çekici olan gün boyunca sağanak yağışlar ve hafif yağmurlar görülecek olması, hatta 18 milimetreye kadar yağış düşebilir. Atmosfer basıncı 1018 milibar civarında seyrederken yağışlarla birlikte hafif dalgalanmalar yaşanabilir. Rüzgarın hızı saatte yaklaşık 20 kilometre civarında olacak. Nem oranı ise %77 ila 79 arasında oldukça yüksek seyredecek. Deniz suyu sıcaklığı ve balık davranışı. Deniz suyu sıcaklığı ise yaklaşık 8,5 derece santigrat civarında. Bu, Marmara ve Boğaz için kış ayları ortalamasında bir değer. Bu tür soğuk sularda balıklar genellikle daha derin ve kararlı alanlara çekilirler. Ancak beslenmek için uygun hava koşullarında yüzeye de çıkabilirler. Yağış, suyun yüzeyindeki oksijen seviyesini artırabilir ve yem balıklarını hareketlendirebilir. Bu da yırtıcı balıklar için bir fırsat yaratır. Ayın hali ve balıkçılık efsaneleri. Ay takvimine baktığımızda 8 Ocak 2026 Perşembe günü Ay azalan dolunay waning gibbous fazında olacak. Yaklaşık 75 ila 80 civarında bir aydınlatmaya sahip. Ayın dolunaydan sonraki ilk günlerinde genellikle balık aktivitesinde bir düşüş gözlemlense de bazı deneyimli balıkçılar dolunay sonrası dönemin büyük balıklar için sürprizler barındırdığına inanır. Ayın çekim gücünün azalışı akıntıları etkileyerek balıkların farklı derinliklere inmesine neden olabilir. Bu durum solunar takvimlerinde orta seviyede bir aktivite olarak belirtiliyor. Ancak unutmayın, hava koşulları her zaman en büyük belirleyicidir. Genel av değerlendirmesi. Değerli dostlar, tüm bu verilere göre 8 Ocak 2026 Perşembe günü için genel av değerlendirmem. Orta seviyede ve biraz da kaprisli bir av bekliyor. Hava sıcaklıkları mevsim normallerine göre nispeten ılık olsa da yoğun yağış ve yüksek nem balıkların davranışlarını etkileyecektir. Basınçtaki olası oynamalar da balıkları kaprisli yapabilir. Ancak pes etmek yok. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru takımla sabredenler bu kaprisli havada bile güzel avlarla karşılaşabilir. Özellikle sabah ve akşam sularını iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Yağmurlu havaya uygun kıyafetlerinizi ve ekipmanınızı hazırlamayı unutmayın. Kapanış ve veda. Evet arkadaşlar, 8 Ocak 2026 Perşembe gününün av tahmini bu şekilde.
Unutmayın, önemli olan denizde olmak, doğayla iç içe olmak ve her anın tadını çıkarmak. Attığınız oltalar dolu gelsin, trofeleriniz bol olsun. Niye kuyruk, niye yüzgeç? Bu arada videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bir beğen tuşu bırakmayı unutmayın. Ayrıca sizin bu perşembe için av planlarınız neler? Geçenlerde ne avladınız? Yorumlarda benimle ve diğer balıkçı dostlarımızla paylaşın, sohbet edelim. Rastgele.